Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Müdürlerim ve çok değerli sevgili Denizli hemşehrilerim, Denizli'nin milli mücadele kutlama törenlerine hoş geldiniz. Bundan demin belediye başkanımızın da bahsettiği gibi seksen sekiz yıl önce Müftü Ahmet Hulusi Efendi Denizli halkını burada toplayıp burada nutkunu serdetmiştir. İşte İzmir'e Yunan'ın ayak basmasından dört saat sonra ilk kıvılcımı ateşleyen Denizli olmuştur. Bununla tüm Denizli halkı, tüm Türk milleti gurur duymalıdır. Değerli hemşerilerim, o günleri tabii ki tarih yazıyor, bundan sonra da yazacak.